Efendim son dönemde maalesef birçok şeyden bahsediyoruz. Onlardan biri de inanılmaz boyutlara gelen site aidatları, bir karşılığı da olmamasına rağmen. O iddialardan biri de Tuzla'da bulunan bir siteden, hemen görelim neler oluyor diye.
Site yönetimindeki müteahhit firmanın uygulamaları site sakinlerini isyan ettirdi.
Şaibeli yönetimleri, kanun dışı uygulamaları, bakımsız toplu konut yaşam alanları, yüksek aidat avans tutarları ve iskan alınmadan yıllarca burada kat malikleri yüksek elektrik ve su faturaları ödediler.
İstanbul Tuzla'da bulunan bir sitenin müteahhit firması iddiaya göre usulsüzlük yapmaya başladı. Yüksek aidat ödemek zorunda kalan site sakinleri ise kararı protesto etti. dört bin kat malikinin yaşadığı sitede iskanda alınmadığı için konutlarda ikamet edenler fazla fatura ödemek zorunda kalıyor. Sitenin kat malikleri Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı'dan destek istedi. Sandalcı kat maliklerinin yanında oldu.
Her zaman olduğu gibi toplu konut yaşam alanlarını kanunlar, mevzuatlar yönetir. Kişiler ancak hizmet sağlarlar. Ama burada baktığımıza göre hizmet yok. Yüksek aidat avans tutarları var. Bu konuda gerekli mercilerden destek istiyoruz. Ve kat maliklerimizin sesi olarak tüm Türkiye'de olduğu gibi kıymetli muhterem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'den de bu konuyla ivedilikle ilgilenilmesini ve iskanında bir an önce Tuzla Belediyesi'nden veya ilgili belediyelerden eksiklerin giderilip kat maliklerimizin rahat, yaşanılabilir bir toplu konut yaşam alanında da yaşam sürmelerini istiyoruz.